Beni çağırmışsın dayı.
Ara karını.
Arayayım dayı. Sen mi konuşacaksın?
Sen konuşacaksın.
Ha, akşam bize iftara teşrif mi edeceksin?
Siz diye bir şey yok enişte. Karın Meryem'in şahidi olmaya karar vermiş.
Ne şahidi dayı?
Ben Meryem'in yanındaydım. Hızır restoranda Ceylan'ın dudaklarından öptü. Ben şahidim. Boşansınlar hakim bey diyecekmiş.
Dayı bunu söyleyen gerçekten hain. Sen böyle bir şeye nasıl inanırsın?
Merve söylemiş, Merve.
Dayı şimdi anne kız arasında biraz gerilim var. O Merve kesin eklemiştir bir şeyler. Yoksa Hatice senin aleyhine tanıklık yapar mı dayı?
Ha, şimdi de ki ona, mahkemeye kadar eve gelmeyeceğim. Dayımın yanında duracağım. Eğer mahkemede bir boşanma olursa ikinci boşanma da bizimki olacak diyeceksin.
Dayı ben Hatice'siz yaşayamam. Yani mücbir sebepler hariç, işte ölümdü, cezaeviydi. Bunlar hariç ben Hatice'siz yapamam.
Ulan bundan daha mücbir bir sebep mi var? Ha? Teyzemin kızı, senin karın benim aleyhime şahitlik yapıyor.
İşte senin teyzenin kızı, küs. Ben bunu yapamam ki.
Eğer ki Hatice ile görüş, yuvanı yıkacağım senin.
Dayı gördüğün gibi yıkamıyorsun. O yüzden rica ediyorum.
Emrediyorum.
Tamam dayı. Ama bak mutsuzluğumla seni daha fazla mutsuz ederim bilesin.
Ha, bugüne kadar mutluluğunla mutlu ettin, yeter.
Baba. Yaşar abi geldi Ziya diye bir arkadaşıyla.
Ziya kim?
Katil Ziya katil.
Tabii biz esnaf Ziya tanıyoruz ya. Çok güzel açıklama oldu. Ne diyor?
Baba sen bilmiyor muydun geleceğini?
Biliyordum. Bu İlyas niye bunlarla görüşmüyor? Ha? Tabii legalleşme peşinde ya. O yüzden katillerle görüşmüyor. Değil mi?
Hatice'm. Ben bir süre eve gelemeyeceğim. Şimdi gidip kendine sıfır bir telefon hattı al. Merve dahil hiç kimseye benimle görüştüğünü söyleme. Gizli buluşacağız. Ayrıntıları otelde anlatırım. İlyas'ın otelinde.
Kocam ne oteli, ne diyorsun Allah aşkına sen? Neyse tamam tamam. Belli ki ben telefonda anlamayacağım. Konuşuruz.